Aşk, dram ve entrika dolu bir hayatın kapılarını açan Bir Gece Masalı dizisinin yönetmen koltuğunda Emre Kabakuşak otururken senaryoyu Eda Tezcan kaleme aldı. Bir Gece Masalı onuncu bölüm izle aramaları hız kazanırken diziye dair detayları sizler için derledik. Mahir ve Canfeza en mutlu günlerini yaşarken öte yanda herkes bu düğünün olmaması için adeta çırpınmaktadır. Kürşat'ın kızını almak için Yılmazların köşküne gitmesi bütün dengeleri değiştirir. Kına gecesinde ise Canfeza'yı bir sürpriz beklemektedir. Babası görev yeri Denizli'de bir suikast sonucunda şehit edilen Mahir, yirmi yıl sonra bir komiser olarak babasının katilinden intikam almak için şehre döner. Ancak şehre geldiği ilk gün mistik bir şekilde tanıştığı güzeller güzeli bir yörük kızına aşık olur. Adını bir türlü öğrenemediği bu masal perisi gibi kıza Şehrazat ismini takar. Bir yandan aşık olduğu Şehrazat'ı ararken, bir yandan babasının katili Kürşat Kilimci'nin açık vermesini bekleyen Mahir beklediği fırsatı Kürşat'ın kızının düğününde yakalayacağını anlar. Ancak henüz bilmese de bu düğün Mahir'in hayatının sonsuza kadar değişeceği ve bir gece masalının başlayacağı yerdir. Aşk, dram ve entrika dolu bir hayatın